Selamun aleyküm Enes.
Aleykümselam abi.
Bize bir sure okur musun?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî engaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al yusri yusran, inne ma'al yusri yusra, fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim.
Allah razı olsun kardeşim.
Allah senden razı olsun.
Aleyküm Süleyman.
Aleykümselam abi.
Bana bir sure okur musun?
Tamam abi. Bu Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim.
Allah razı olsun kardeşim.
Abi senden de razı olsun.
Selamun aleyküm Mahmut.
Aleykümselam abi.
Bana bir sure okur musun?
Evet.
Oku o zaman.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel
Selamun aleyküm Muhammed Efe.
Aleykümselam.
Bana bir sure okur musun?
Okurum.
Dinleyelim o zaman seni.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim.
Selamun aleyküm Muhammed Emin.
Aleykümselam, nasılsın?
Şükürler olsun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bir sure okur musun bize?
Tabii ki. Kevser suresi. İnna a'daynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebtar.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.